Herkese iyi günler, bol şanslar. Bursa ikinci altısı için birlikteyiz arkadaşlar. Son yarışında önerdiğim Dodurga at başı bitirdiği birinciliği. dört numaralı Dodurga bugün yarışı kazanabilir. Küçük kuponlar tek yazabilir. Şayet geniş kupon yapıyorsanız üç numaralı Dostum Dostum, iki Deli Yıldırım ve beş numaralı Pis Kralı Ekürü desteğiyle yazılabilecek isimler. Altının ikinci ayağında şayet düzgün start alabilirse, çıkış yaparsa iki numaralı Overti'nin yarışı vuracağını düşünüyorum. yedi numaralı King Solid ve çok formda olan üç numaralı Şanak yüz, bir numaralı Mittelmer daha sonraki ihtimaller olacaktır. Altının üçüncü ayağında iki numaralı Turbo Yürekli'yi tek yazabilirsiniz. Bugün için üç numaralı Can Gündüz'den ve son yarışına anlam veremediğim sekiz Demir Kardeşler'den iyi bir yarış bekliyorum. Formda isim bir numaralı Hilal Zamanı ve dokuz numaralı Gönlü Can geniş kupon yapacak arkadaşlara önereceğim şanslı isimler. Altının dördüncü ayağında beş numaralı Sönmez Yiğit'ten artık bir birincilik bekliyorum. Ben tek yazacağım. Şayet geniş kupon yapıyorsanız altı numaralı Ulu Bey, dört numaralı Guest of Honor, üç numaralı Baba Salim ve iki numaralı Ağustos Ahmet'ten yana şansınızı deneyin. Altının beşinci ayağında Devil's Advocate altı numaralı yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek rakip var gözüküyor. bir numaralı Kandıra Bey'i. Bu iki ismi isterseniz birbirinden ayırmayın arkadaşlar. Altının son ayağında son yarışıyla kendinde düzelttiğini hissettiren dört numaralı Fıstık Can'dan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. üç numaralı Ateş Alan da keza aynı şekilde ve Yaşlı Kurt iki numaralı Keleşan birinci gelirse hiç şaşırmayacağım. Bu üç ismi ben birbirinden ayıramadım. Tuttuğunuz varsa yanına eklersiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.